Burası bir ailenin evi arkadaşlar. Burada yaşayan adamın iki karısı var. Biri burada yaşıyor, biri burada yaşıyor.
Then you sneeze.
Tütünü burnundan çekiyor. Bir bahçeden toplamışlar. Bira yapacaklarmış.
You remember him?
Selamlar.
How are you?
Fine, you?
Good.
Good.
Yeah,
ውስጡ ደረሰኝ አለ ብላለች።
Kalacağım yer burası. Turmi'deyim. Ee, Turmi böyle Etiyopya'nın güneyinde Omo Vadisi kabilelerine yakın bir yer. Hamer kabilesinin yaşadığı bölge burası. Ya en arkaya yatmış ya. En arkada yatacağız. Odam çok iyi. Çok hoşuma gitti oda ya. Abi duş almam lazım. Mahvoldum ya. Gerçi akşam alırım artık da bir iki saat burada telefonumu şarj edip tekrar meraklarla, rehberlerle buluşacağım. Mursi kabilesinden bir şey. Ee, bir vatandaş. <laughs> Şöyle pervanemiz var. Şurada sineklerden korunmamız için, için cıbınlığımız var. Güzel bir banyomuz, tuvaletimiz var. İnanın bu Etiyopya'da çok iyi bir şartlar burası. Yani iyi bir şart ya, öyle söyleyeyim. İ- İmkanlar iyi. Havlumuz var ya en önemlisi ve tuvalet kağıdımız var arkadaşlar. Böyle bir şey olabilir mi ya? Büyük şans. Aa, sabun da var. Sabun da koymuşlar. Güzel. Bir video önce hatırlıyorsanız eğer e, ne yapmıştık? Ergenlerin, o Hamer kabilesinde ergen çocukların erkekliğe girişinin seremonisine katılmıştık. Kadınlar birbirini kırbaçlıyordu falan filan. İnanılmaz ilginç yaşantılara şahit olmuştuk. İnanılmaz ilginç şeyler görmüştük. Ee, aynı bölgedeyiz. Turmi'deyiz. Bugün sanırım eğer merakı doğru anladıysam, eğer ya doğrusu izin alabilirse akşam o çocuk ergenliğe girmişti ya, onun kutlamasına katılacağız ve sizi de oraya getireceğim. Ama telefonumu şarj etmem lazım. Çünkü GoPro gece iyi çekmiyor. Telefonla çekeceğim. Bunu dedim size haber vereyim. Nasıl geçiyor Etiyopya? Güzel geçiyor mu?
Ve emoji emoji yorum falan bir şey bırakırsanız, bir de abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim. Ben bir, bir saat dinleneyim. Sonra dışarıda görüşürüz arkadaşlar. Şöyle güzel yatağımın bir tadını çıkarayım, bir keyfini çıkarayım ya. Değil mi ama? Hak ettim yani bunu. Ne güzel yer yapmışlar ya. Azıcık şöyle yarım saat ileride böyle hiç imkanı olmayan insanlar var. Su bile bulamayan. Ama yarım saat hemen bu tarafta güzel oteller var böyle. Eli yüzü düzgün biraz da en azından, en azından suya ulaşabileceğiniz yerler var yani. Ne kadar sessiz, sakin. Bak suyunu almış gidiyor. Güneş de o kadar güzel batıyor ki. Gerçekten çok ama çok güzel batıyor. Bu arada arkadaşlar bu Turmi bölgesinden iyi videolar var. Bir iki video önceye gelirseniz eğer Turmi'deki bir pazarı ve Turmi'deki ilginç gelenekleri izleyebilirsiniz. Aynı bilgileri tekrar vermeyeyim. Eğer bu videoyla bu kanalı izlemeye başladıysanız kesinlikle Omo Vadisi serisine geri geri gelin. Bu bölgeyi izlemeye başlayın. Bu ablamız da sırtında odunlar taşıyor. Yani ben taşıyamam onu, biliyor musun? Şaka yapmıyorum yani. Ben onu ya şuraya kadar getirebilirim herhalde. Kim bilir kaç kilometre yürüyecek. Yani kim bilir. Emarat Lodge kaldığım yerin adı da. Bu hep konaklama falan rehberin ücretine dahil yüz yetmiş beş dolar veriyorum. Bir günlüğüne yemeğim, konaklamam, ulaşımım, suyum, muyum her şey dahil buna. Yani bilginiz olsun. Sanırım rehber de geliyor şu an. altıda alacağız seni dedi. Saat altıya beş var. E, gelir birazdan Melak. Bir yemek yeriz, sonra devam ederiz gezmeye. Yani ilginç yerlere gideceğiz sanırım. Çünkü o bir önceki tören çok aklıma aldı benim. Şimdi sanırım e, onun devamına, kutlamasına, partisine gideceğiz. Abi çok güzel görünüyor vadi ya. Gerçekten gün batımında inanılmaz iyi ya. Tam da vaktinde geldiler ya. Dakik. Hello. Sanırım buraya mal getirdiler. Saati güzelmiş ya Melek.
Yes.
Güzelmiş saat. <laughs> Nice.
Nice, very nice one.
<laughs>
With alarm, everything.
Yeah. <laughs> Aklımdaydı vallahi. Ona nasip oldu. Hediye ettim geçenlerde. Mal taşıdı buraya. Hep anlaşmış tabii Melek buralarla. Yani ben herhangi biri gelse ne fiyat verecek? Melek çok daha az bir fiyat veriyor kesinlikle. Ona eminim yani. Gelen tüm misafirlerini buraya getiriyor çünkü.
Actually, Hamer is the biggest tribe in Omo. Position.
Hayır.
እናንተ ፋይላንድ የለም። You say Fayao to say hello.
Misa.
Feyyaho.
Ayo.
Feyyaho.
Ayo.
Yeah, I remember. Feyyaho.
Amine.
Amine. Ayo.
Fayao.
Feyyaho.
Ayo. Ayo.
Fayao.
Ayo.
Hayo. Hayo.
<laughs>
Hayo.
Feyyao.
Hayo. Ala poto ni kirne. Ala poto kya.
Güneş inanılmaz. Omo Vadisi'nde güneş inanılmaz güzel batıyor yani. Ağaçlar, acayip sinek var burada ama.
Namam kama.
Eşekler Hamerlerin her şeyi. Yani bununla yük taşıyorlar, bir kesme. E, tabii her şey imkana göre değişiyor burada.
Okay.
Abi ne sinek var ya.
Okay.
Bakın, ağır burası. Hamer kabilesinin ahırı. Hamerler söylemiştim bir video önce. E, Omo bölgesinin en dikkat çekici kabileleri. Saçları, kılık kıyafetleri, işte giyimleri, keçi derisinden yapılma etekleri, taktıkları takılar, inanılmaz süslüler. Yani çok farklılar. Şimdi gideceğiz. Şurada da keçiler var. Şu kısım. Bak orası da ağır. Şurası. Şu kısımda. Biz şu anda e, bir erkeğin, e, genç bir çocuğun erkekliğe geçiş yaptıktan sonraki kutlaması olan bir eve geldik. Köye geldik. Onu bir video önceden dediğim gibi izleyin. Ee, burada genç erkekler erkekliğe geçiş için boğa atlama töreni düzenleniyor onlar için. Yani her, sürekli denk gelebileceğiniz bir şey değil. Ona denk gelmiştim ben. O gencin ailesinin, o gencin yaşadığı köye geldik. Öyle söyleyeyim size. Şu an neler yapacaklar mesela kutlama olarak yemekler falan yapılıyormuş. Onları göreceğiz. Onları edeceğiz. Abi çok sinek var. Şey varmış e, melekler hep sinek kovucu varmış. Onu verecek şimdi bana. Akşamları da lazım gerçi o.
Yes.
Okey.
Very good. I can do it.
Yeah.
Okay. Neck. Now, no mosquito.
Her türlü hizmet var. <laughs> Sinek yok abi, gerçekten çok çok fena sinekler ya.
ታስነግሪሻ
Saçları saçları. Genç bunlar. Yani şu an evli değiller. E, saçları böyleyse anlayın ki evli değiller. Ama renkliyse e, kırmızı kil, tereyağı ve suyla karıştıkları bir boya yapıyorlar saçlarına. Anlayın ki evlenmiş oluyor o zamanlar. Gösteririm zaten, birazdan çıkar. Şöyle göstereyim. Yani üstleri çıplak olduğu için çok şey yapamıyorum ama. Gencecik kızlar. How old? Melek?
እድሜሽን ታውቂያለሽ አንቺ?
Yeah.
ስንት ተማሪ ነሽ አንቺ?
Mm.
እድሜ ስንት ነው? አስራ ሁለት አስራ ሶስት
Mm.
Because you know usually people don't know their exact age, but she can be twelve or thirteen.
Hmm. twelve. Okay.
Because uh, people has no calendar here.
Yeah. Bilmiyorlar ki yaşlarını.
Age always by guess.
Yeah. Bilmiyorlar yaşlarını, bilseler söyleyecekler. Bilmiyorlar. Selam no.
So yeah,
Ha, Feyyao. Feyyao.
you see, uh, he have uh, his tobacco to sniff. አንተ ትንሽ ቆይ ላንሳው ልክ yeah, they sniff.
Tobacco.
They don't smoke, but they sniff like አርግ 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 አንተ look.
Burundan çekiyorlar.
Then you sneeze. <coughs> Barchome.
Tütünü burnundan çekiyor. Bu arkadaş da bu kabileyi bizim rahat gezmemizi sağlayan arkadaş. O olmasa gezemeyiz çünkü o bir Hamer kabilesi üyesi. Onun sayesinde geziyoruz. Rehber de ona ücret ödüyor.
This is also among the biggest village in Hamer. Over two thousand people living.
two thousand.
Yes. And the village name is uh, Lojura. Lojura.
Burası bir ailenin evi arkadaşlar. Burada yaşayan adamın iki karısı var. Biri burada yaşıyor, biri burada yaşıyor. Hayvanları da burada. Şöyle göstereyim size.
If you are very rich, you can have three, four.
Three, four, wife.
Yeah, but I know a person has three.
Three.
Yeah, because to pay the dowry for woman family, it takes you, you will be very old after four, three wife, because you have to pay maybe twenty cows for one wife. So it takes you another ten years to get the second wife also, because you have to collect cows and goats.
Kolle fani en yum kon
Most
Güneş battı. Abi çok güzel ya. Yani çok güzel manzara olarak çok güzel tabii ama yaşam olarak bambaşka bir yaşam, farklı bir yaşam yani. İlginç hayatlar.
so
Hala iki bin yirmi üç yılındayız. Yani bitti iki bin yirmi dörtte kabile hayatı devam ediyor yani dünyanın bir yerlerinde.
one family has this old goat. If he's rich, he will have two times of this.
Is home, right?
Yes, yes.
Başka bir ev göstereceğiz.
But let's work this.
Burada yemek yapıyormuş.
አበዚን ኦ ኦ አሮጊቷም አልፈልግም አለች።
<laughs> Kızdı. Ev sahibi kızdı. <laughs>
እኔና ልጅቷ ጋር እንግባ። ፋርሲ
Tas sandım. Değilmiş. Bir bahçeden toplamışlar. Bira yapacaklarmış bununla. Lokal birası. Buranın birasını. Eziyor taşla bak. Süsleri görüyor musunuz?
አለ።
Böyle de göstereyim. Ablamızın saçlarını. Evli ablamız. Kille, kırmızı kille boyamış. Hayeo. Şöyle bir ev. Bak, yatak burası.
You can see there.
Burası aynı şekilde yatak. İçinde ateş yanıyor. Yemeğini yapabiliyor. Suyunu kaynatabiliyor.
Bu da yemek, sorgum yemeği. Şöyle su döktü. Suyla karıştırıyor. You know how many people in living the, this home?
Kot edmem un dain. Edmem. Ta dais ay wadain kot nasum. Edana. It's like uh, five.
Evde five. Beş kişi yaşıyormuş burada. Kapıya baksanıza.
And this is for the milk container.
Milk.
Milk container.
Süt.
Milk the inside. Look.
Süt varmış. Aa evet.
The milk container. See the white.
Yeah.
You see?
Yeah.
Milk.
But I bought it from a Dassanech village.
Hı.
Hmm. Sian.
Yavruma bak ya. Oğlum sen ne yiyorsun burada ya? Sen burada ne yiyorsun ya? Ortam hiç hijyenik değil arkadaşlar. Yani sıkmama rağmen öyle sinek geliyor, öyle sinek geliyor ki anlatamam size. Ya bu çocukların da burada hastalık kapmaması, enfeksiyon kapmaması imkansız gibi bir şey yani. Yani mümkün değil yani. Birçoğunun karnı şiş, gözleri birçoğunun sapsarı. Yani hastalık kapmamaları mümkün değil. Bu köyden okul yakın olduğu için on beş çocuk okula gidebiliyormuş bu köyden. Ama e, çünkü Turmi'ye çok yakın burası. Normalde çok daha uzak yerlerdekiler gidemiyorlar diyor. Bu köy bu konuda şanslı diyor. Hastalık olduğunda, herhangi bir şey olduğunda da on dakikaya, işte herhangi bir araba geçtiğinde on dakikaya Turmi'de oluyorlar. Yürüseler bile iki saat içinde en fazla Turmi'de oldukları için birçok şeyi halledebiliyorlar kolayca diyor Melak. on beş yirmi kişi arası çocuk arası bir okula gidiyormuş. Okul buraya çok yakınmış. Bir bilgi daha aldım Melak'tan. Hatırlıyorsanız kırbaçlıyorlardı. Kadınlar kendilerini kırbaçlatıyordu burada. Ne kadar çok kırbaç varsa o kadar alımlısın, o kadar e, dikkat çekicisin, güzelsin anlamına geliyordu. Hükümet bunu yasaklamış ama buradaki halk ne yazık ki bunu hala devam ettiriyormuş, Hamar halkı. E, seviyorlar diyor yani bu, bunu çok seviyorlar diyor. O yüzden bundan vazgeçmiyorlar diyor. Böyle bir durum da var burada yani. Hükümet yasaklamış. Tabi sanmayın ki her kabile burada şey sayılma dahil değil. Yani birçok kabile burada nüfusa dahil değil. Etiyopya'nın nüfusu yüz yirmi yüz otuz milyon. Ee, siz bir de burada sayılmayan kabileleri düşünün işte. Öyle. Zamanında çok eskiden köle tüccarları bu bölgeden çok çocuk kaçırmış. Çok hem de yani.
Why?
Köyün büyükleri.
Ala isha na da yate. Ya amba da kada ambu tintin ka wanga ya wante kana.
Burası da aynı köy ama e, o e, törende atlamayı yapan çocuk burada yaşıyormuş. Baksanıza ya. Hello. How are you?
Akari. Sat lamam sat kala. Lam sat lamam. This is for the food. They use for the food the calabash.
Kalagaş.
Calabash, calabash.
Kalabaş.
Because they are organizing for the food, like this is for the local beers. Then this one also.
Mutfak.
Baland ya.
Na na.
Alo, alo, bana bana derwa oita.
Ani gar ani mai kaya.
Burada uyuyorlarmış.
Tadam na likana.
Bir kesimde burada uyuyormuş. Bir kesimde şu taraftaki yerlerde uyuyormuş. Üstünü kapatmışlar çalılarla.
Alo, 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 alo.
Na ate. Ani garaka liko. Ina gara ani amarto In.
Çakame. Arkada baita. Karmula. Karmula grema. Alo indi chede, wachede, wanna, wana wachede. Yo. Alo, alo, alo. Alo. Yo, kango achadada baba.
Bira.
It's local bot, lo, lo, local vodka.
Bölgesel bira. Vodka.
Yeah, local vodka.
Vodkaymış.
It's, it's calling in Amar Araki.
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 Araki diye sesleniyormuş Hamer kabilesi.
Nana. And these are jumper of the family.
Oh gosh.
But hammers, you know, they don't eat like lunch, breakfast. There is food, they will give them for the kid. There is not food, the kid, you know, they will collecting the milk with on the mouth of the from the goat. They will start it like for the grassland, for the waterland, they will take away like fifteen, and now they will get on the dinner. They are famous, they will food, they get for the energy. They will eat it.
Alo, muzi. Muzi.
Çek beni deyip duruyorlar. Çekiyorum.
Look. Look. Look.
Şimdi yemek yemeye geldik. Turmi'de böyle lokasyonlar var. Bar ve otel.
Come.
Şurası da otel. Çağırıyor arkadaşımız.
Uh, we wanna see the traditional, the barbecue,
Traditional food.
the hammer, the meat, how the, no, the meat, how they prepare, you see.
Milk. Meat, ha.
This uh, local uh, meat, how they, they prepared in uh, my culture in Hammer.
Aa.
It's like barbecue.
Barbecue.
Yeah.
Yeah, I know.
Look.
Böyle pişiyor bak et. Bizim oduna tabii şey yapmış o. Oduna çakmış onu. Çevirme işte. Keçi çevirme gibi. Abi ilginç. Ya insan hayret ediyor arkadaşlar. Ya nasıl söyleyeyim bilmiyorum. Ee, şimdi yaşam şartları çok ağır. Ee, hayvanlara hiç böyle hiç iyi davranmıyorlar. Eşeklere, meşeklere davranış biçimlerini görseniz çok şaşırırsınız. Bir şey de diyemiyorsun, kızamıyorsun. Onun için o sadece bir onun işine yarayan bir hayvan. E, o kadar yani. Hiç hiç. E, gerçi öyle de gerçi. Nasıl telaffuz edeyim bunu bilmiyorum. Nasıl düzelteyim? Yani hayvan, hayvan onun için yani. Hiç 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 umurunda değil. Vuruyor, dövüyor, ediyor. Her şeyi yapıyorlar hayvana. İlginç yani. Belki de aç kalsa onu da kesip yer yani. Onu da, ona da eminim yani. Buranın barı da böyle. Aa da şöyle.
The
Bu farklı bir... What is name?
no, this one uh,
Salat.
salad, but the rice with the uh, with the meat sauce is coming.
Salata. Okey. Ben pilav ve et söyledim. O geliyor şimdi. Bu da ekmek. Bu da kola. Bak bunların dilinde yazılmış.
Nanto, anto.
Siga siga silsin.
Ah, geldi diğer yemekte bak. Ben bunu söyledim. Bunu çok sevmiştim.
Ah, eh,
Pilav et.
This one is yours. Eh? Ah,
Bu çok lezzetli ya. Ben bunu çok seviyorum. Gene hatta geçen sekiz ay önce gene, gene burada yemiştim. Çok seviyorum bu yemeği.
eh, sunu.
Odama geldim. Bitirdik bu videoyu da. Ee, güzel yemek çok lezzetliydi. Bu pilavlı eti ben çok seviyorum arkadaşlar. Gerçekten çok lezzetliydi. Şimdi saat sekiz ama çok erken kalkmıştım. Çünkü gezmek için burada çok erken kalkmamız gerekiyor. Duş alacağım. Yarın sabah altıda buluşacağız. Onu bir sonraki video göreceksiniz. İlginç yerlere devam edeceğiz. Gene Kenya sınırına doğru ineceğiz. Sabah kalkmamızın sebebi de çok sıcak kalmamamız arkadaşlar. Ee, sanırım yarın e, iki kabileye gideceğiz. Biri gördüğüm kabile olacak. Onu bir sonraki videolarda, ilerleyen videolarda bunu göreceksiniz zaten. Ben şimdi ekipmanları şarja bırakıyorum. Duşa gireceğim, dinleneceğim. Videoyu beğendiyseniz, beğenirseniz çok mutlu olurum. Abone değilseniz, abone olursanız çok mutlu olurum. Bir de yorum atarsanız emoji de olur, kalp de olur, nokta da her şey olur. Yani bir yorum atarsanız YouTube'un garip bir sistemi var. Algoritmayı öne çıkarıyor yorum beğeni ne kadar fazla olursa. İyi bakın kendinize. Görüşmek üzere. Şöyle güzel bir odamda kalacağım. Çok ıssız ama ya. Yani çok ıssız. Gerçekten çok ıssız. Yani neredeyim bilmiyorum. İlginç tecrübeler elde ediyorum. Farklı hayatlar görüyorum. Bu durum beni mutlu ediyor. Ama çok şey de düşündürüyor insan insana. Bu bölge insana çok şey düşündürüp ve sorgulatabiliyor. E, bu bölgenin de özelliği bu herhalde. Ne bileyim. Neyse hadi bakalım. Görüşmek üzere.
Kulli nafsin zaa'iqatil mawte. Bakken bu ñam dundu dina dee, dina dee. Kulli nafsin zaa'iqatil mawte.